İyi günler. Bugün sizlerle eğer formülünün kullanımına yönelik örnekler üzerinde duracağız. Birinci örneğimizde on kişiden oluşan bir sınıfta öğrencilerin almış olduğu notlara göre, puanlara göre o dersten geçip kaldıklarını tespit edeceğiz. Formülümüz bu şekilde bir formül. Diyeceğiz ki eğer diyeceğiz D üçte yer alan puan elliden küçük ise bu öğrenci kaldı yazsın. Eğer bu puan D üçteki puan elliden küçük değil ise de buraya geçti yazsın. Formülümüzü yazmaya başlayalım. Formülü yazmadan önce eşittir işaretimizi koyduktan sonra formülü yazmaya başlıyoruz. Eğer eşittir koymazsanız Excel bunu bir formül olarak algılamaz. Eğer formülümüzü yazdıktan sonra gördüğünüz gibi Excel programı size nasıl bir formül yazacağınızla ilgili ipuçları veriyor. Öncelikle bir mantıksal sınama yapacağız. Yani bir şart ortaya koyacağız. Diyeceğiz ki eğer diyeceğiz. Ee, şuraya tıkladıktan sonra D üçü kendisi yazıyor zaten. Diyeceğiz ki D üç, e, özür diliyorum, küçük ise küçük ise elli. elliden küçük ise aradığım şey ne? Ee, bu D üçün elliden küçük olmasını bekleyeceğim. Eğer böyle ise S'miz e, Excel'de noktalı virgül. Eğer e, D üç elliden küçük ise bana kaldı yazsın. Metin yazacağım için istediğim bir metin yazılmasını istiyorsam tırnak işareti açacağım. Kaldı yazacağım. Eğer mantıksal sınamam doğru ise e, buraya kaldı yazacak. Eğer mantıklı, mantıksal sınamam yanlış ise buraya geçti yazacak. Mantıksal sınamamı da oluşturduktan sonra parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi birinci satırdaki öğrencimiz geçti. Aynı şeyi diğer öğrenciler için de aşağıya doğru çekmek suretiyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi e, formülün aynısını aşağıya doğru çekti ama biçimlendirmede bir sıkıntı çıktı. Bunun oluşmaması için C T R L Z yapıp formülümü tekrar geri alıyorum. Formülüme sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Yapıştırmak istediğim yere geliyorum. Sağ tıklıyorum. Burada yapıştırma seçenekleri var. Direkt yapıştırdığım zaman deminki işlem başımıza gelecek. Eğer istersek e, yukarıdaki metnin aynısını aşağı yazılmasını isteyeceğim. Benim yapmam gereken şey F X yazan yer, yani formülleri yapıştır demek. Formülleri yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi formülü yazdı ama e, işlemin e, biçimlendirmesini aktarmadı. Bu bizim birinci örneğimiz. Bu şekilde bir öğrencinin geçip kaldığını gösterebiliyoruz. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde ise e, vizelerimiz var, finallerimiz var.
Ve bu final ve vizelerden ortaya çıkan bir puan var. Bu puandan sonra biz bir sonuç yazacağız. Şimdi ortalamayı alalım. Ee, bir üniversite düşünün. Bu üniversitede vize uygulanıyor ve final uygulanıyor. Ee, vize puanının yüzde kaç olsun diyelim. Yüzde kırkı vizeden alınıyor. Yüzde altmışı da finalden alınarak bir puan oluşturuluyor. Bunun için de bir aritmetik işlem yapacağız. Eşittir diyeceğiz. Bir parantez açalım. Ee, vizenin yüzde kaçını almış oldu diyelim? Yüzde kırkını. D üçü işaretledikten sonra çarpı işareti yerine yıldız işareti koyuyoruz. Excel'de formül yazarken çarpı işaretini her zaman için yıldız olarak kullanacağız. Ee, yüzde kırk demek sıfır nokta dörde denk geldiği için D üçü sıfır virgül dört ile çarpıp parantezi kapatıyorum. Artı diyorum. Yine parantezi açıyorum. Diyorum ki final notunun ise yüzde altmışını alsın. Yani sıfır virgül altı ile çarpıyorum ve parantezi kapatıyorum. Ne yapmış oldum? D üçü sıfır nokta dört ile çarpmış oldum. E üçü de sıfır nokta altı ile çarpmış oldum. Yani birini yüzde kırk ile diğerini de yüzde altmış ile çarpmış oldum. Enter'a bastığım zaman bana bir tane puan çıkacak. Ee, aynı işlemi diğerlerine uygulamak için de bir önceki örnekte olduğu gibi kopyala yaptım. İşlemin tekrar etmesini istediğim yerleri seçtikten sonra formülleri yapıştırdım. Burada gördüğünüz gibi bazen sayılar, e, iki basamağa çıkabiliyor. Bunları da biçimlendirmem gerekiyor. Biçimlendirmeye tıkladığım zaman seçenekler gelecek bana. Yani bunun, e, basamak sayısını arttırayım mı, azaltayım mı şeklinde. Evet. E, burada sayı kısmı var. Sayı kısmında istersem ondalık basamak kısmını arttırıp azaltabilirim. Gördüğünüz gibi istersen bunu direkt, e, tek, e, ondalık kısmı olmayacak şekilde de ayarlayabiliyorum. Ortalamayı aldıktan sonra bir önceki örneğimizde olduğu gibi eşittir diyoruz, eğer diyoruz. Ortalama, şuradaki ortalama küçük ise, hatta bunu biraz tersinden yapalım. Diyelim ki F üç, e, kırk dokuzdan büyük ise Geçti diyelim. Eğer kırk dokuzdan büyük değilse de kaldı diyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer formülü tersten, mantığı tersten yürüttük. Dedik ki kırk dokuzdan büyükse geçsin, kırk dokuzdan büyük değilse de kalsın. Formülümüzü diğer yerdeki hücrelere de aynı şekilde kopyalıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir öğrencinin kaldığını mı, geçtiğini mi tespit edeceğimiz güzel bir program yapmış olduk.